Çanakkale 1915 Köprüsü 100 Yılın Projesi kanalından herkese merhabalar. Artık köprümüzde tabliyeler teşkil edilmek üzere son aşamalarda bitti, kedi yollarındaki köprüler indirildi, köprü ayağına yerleştirmek üzere ilk tabliye hazır ve tüm hazırlıklar tamamlandı. Çanakkale Boğazı'nın gerdanlığı şeklinde nitelendirilen Çanakkale Köprüsü'nde araçların geçeceği yolun inşaatına başlandı. Projede çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Çanakkale Köprüsü'nde 87 tabliye bloğunun montaj işlemi 3 gün içinde başlayacak ve 106 metre uzunluğundaki yüzer vinçle yapılacak. Ardından inşaatın görsel eksiklikleri bitirilecek. Proje için bir öneride İYİ Parti Yerel Yönetimler Başkan Danışmanı Doktor Suat Sarı, Çanakkale Köprüsü için iptal edilen hızlı tren planının yeniden gündeme alınması için öneride bulundu, fakat bu öneri kabul görmedi. AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan, inşaatı devam eden Çanakkale Köprüsü çalışmalarında incelemelerde bulundu. Turan Köprü'nün 2021'nin sonunda açılabileceğini dile getirdi. Japonya'da Awaji Adası ve Kobe kentini birbirine bağlayan 1991 metre uzunluğundaki dünyanın en uzun asma köprüsü Akashi Kaikyo Köprüsü'nün unvanını da elinden alacak olan Çanakkale Köprüsü, Asya ve Avrupa arası içinde mühim bir geçiş noktası olacak.
İki yakada bulunan
Şantiyelerde 5000'e yakın personel, 649'u mühendis olmak üzere, 895 iş makinesiyle görev alıyor. Çanakkale'nin Lapseki ve Gelibolu ilçeleri arasında inşası süren Çanakkale Köprüsü'nde, araçların geçeceği yol için tabliye montajına hazırlık yapılıyor. Barındırdığı özellikler itibarıyla, simgelerin köprüsü diye anılan, mühendisliğindeki ince detayları ile dünyanın en uzun orta açıklıklı köprüsü olacak dev yapının inşaat çalışması hızla devam ediyor. Deniz üstü çalışmalar, Asya ve Avrupa yakalarındaki 318'er metre yüksekliğindeki kule ayakları tamamlandıktan sonra iki yakayı birbirine bağlayan Kedi Yolu sayesinde hızlandı. Ocak ayında tamamlanan Kedi Yolu'nun ardından bu ay içinde sona eren ana kablo montajı ile köprünün silüeti belirginleşmeye başladı. Lapseki yakasındaki ankraj bloğundan, Gelibolu yakasındaki ankraj bloğuna kadar uzanan Kedi Yolu'nun tamamlanmasıyla birlikte, Çanakkale Köprüsü silüeti de iyice belirmiş oldu. Toplam uzunluğu 4330 metre olan Kedi Yolu'nun, Avrupa yakasındaki ankraj bloğundan deniz içerisindeki kuleye kadar olan uzunluğu 1090 metre, deniz içerisinde yer alan iki kule arasındaki uzunluğu 2060 metre ve Asya yakasındaki ankraj bloğundan deniz içerisindeki kuleye kadar olan uzunluğu da 1180 metre. Tasarımda ince detaylar mevcut. Çanakkale Köprüsü, tasarımındaki inceliklerle de dünyada ilk olmaya aday. Cumhuriyet'in 100. kuruluş yıl dönümünü temsil eden 2023 metrelik orta açıklığıyla tamamlandığında, dünyanın en büyük orta açıklığına sahip asma köprüsü unvanına sahip olacak Çanakkale Köprüsü'nün kule bağlantıları ve bağlantı unsurları, Türk bayrağının renkleri olan kırmızı beyaza boyanacak.
Köprünün 770'er metre yan açıklıklar ile toplam 3563 metre uzunluğunda olması planlanırken, 365 ve 680 metrelik yaklaşım viyadükleri ile toplam geçiş uzunluğu ise 4608 metre olacak, 2x3 trafik şeritli olacak köprünün, yaklaşık 45,06 metre genişlikte olması öngörülüyor. Köprü tabliyesinin iki tarafında bakım onarım amacıyla kullanılacak yürüme yolları olacak. Gelişmeleri an ve an sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımıza vermiş olduğunuz değere, göstermiş olduğunuz yoğun ilgiye teşekkür ederiz. Çanakkale Boğazı'nın Avrupa ve Asya yakalarını birleştirecek olan Çanakkale 1915 Köprüsü, Kınalı Tekirdağ Çanakkale Savaştepe Otoyolu'na entegre edilerek önemli bir koridorun odağında yer alacak. Karayolları Genel Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre, hizmete girdiğinde, dünyanın en büyük orta açıklıklı asma köprüsü unvanını alacak, renk, figür ve diğer özellikleriyle özgün mimariye sahip köprünün inşasında görevli ekiplerin çalışmaları, kara ve deniz üstü olmak üzere iki aşamada sürüyor. Deniz üstü çalışmalar, iki yakayı birbirine bağlayan ana kabloların tamamlanmasını sayesinde hız kazandı. Marmara bölgesindeki otoyol projeleriyle bütünlük oluşturacak bağlantı yollarındaki çalışmalara da hız verildi. Kınalı Tekirdağ Çanakkale Savaştepe Otoyolu projesi kapsamında Malkara Kavşağı ile Umurbey arasındaki 84 kilometrelik kesimde toprak işleri, sanat yapıları ve üst yapı çalışmaları yapılıyor. Anadolu yakasında Lapseki ilçesi sınırları içindeki menfez, viyadük ve köprü inşaatlarını izliyorsunuz. Tabliye çalışmalarında %93, blok imalatlarında %54 fiziki gerçekleşme sağlandı. Karadaki çalışmalar çerçevesinde bugüne kadar bir betonarme viyadük, 4 hidrolik köprüsü, 3 alt geçit köprüsü, 26 üst geçit, 35 alt geçit ve 218 menfezin inşası tamamlandı. 4 köprü, 17 üst geçit, 4 alt geçit, 3 kutu menfez, 12 kavşak, 3 otoyol hizmet tesisi, 5 ücret toplama istasyonu, 2 bakım işletme merkezi ve Çanakkale Köprüsü bünyesinde 2 betonarme yaklaşım viyadüğü ile otoyol projesinde bir betonarme viyadükte ise çalışmalara devam ediliyor. Köprüdeki itme sürme yöntemiyle yapım çalışmalarında 680 metre uzunluğundaki Asya Yaklaşım Viyadüğü'nün güney tabliyesinin 651 metrelik bölümü ile kuzey tabliyesinin 615 metrelik bölümünün işlemi tamamlanarak %93 fiziki gerçekleşme sağlandı. Fabrikada tabliye imalatları kapsamında da panellerin yapımı bitirildi. Blok imalatlarında da %54 fiziki gerçekleşmeye ulaşıldı. Fabrikada imalat ve montajları sona eren 15 mega blok, Kocaeli'nin Gölcük ilçesindeki Çimtaş tesislerinden Gelibolu Kuru Havuz bölgesindeki tabliye stok sahasına sevk edildi.